Hoş geldiniz komutanım. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Lütfen buyurun. Buyurun makamı orta şimdi. Hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk. Duyduğuma göre burada afetzedeleri misafir ediyormuşsunuz. Afetzedeleri en iyi şekilde misafir etmenizi istiyorum.
Emredersiniz. Burada şu anda halihazırda 359 afetzede misafirimiz var. İlk geldiklerinde 470 kişiye kadar çıkmışlardı. Sadece bu birlikte değil, Türkiye'nin çoğu birliklerinde misafir ettiğimiz afetzedelerimiz var. Burada onların bütün ihtiyaçlarıyla yakından ilgileniyoruz. Sanki ailemizin bir misafiriymiş gibi onları burada el üstünde tutmaya çalışıyoruz. Bugün onlar bize misafir oldu ama yarın belki biz onlara misafir olacağız. Bunun bilinciyle en iyi şekilde bu misafirlerimizi burada misafir etmeye devam edeceğiz.
Ben buradaki depremzede <clears throat> çocukların okuması için kendi okuyup beğendiğim kitapları getirdim. <clears throat> Onları dağıtmanızı istiyorum.
Emredersiniz. Çok iyi bir fikir. Çok teşekkür ederiz. Sayın Komutanım, müsaadenizle size bir anı objesi takdim etmek istiyorum. Bugünün bir anısı, hatırası olsun diye. Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Güle güle kullanın. Evet.
Ben de size böyle bir hediye vereyim.
Çok çok teşekkür ederiz. Arkadaşlarımın adına sizden bu hediyeyi kabul ediyoruz. Çok da mutlu olduk. Sağ olun. Teşekkürler.